Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show için artık geri sayım devam ediyor. Çok yaklaştık, heyecan var. Pek çok önemli, değerli firmamız da bu organizasyona çok hızlı bir şekilde ve son ürünleriyle hazırlanıyorlar. Agabullion'u zaten hepimiz biliyoruz. Dünya çapında bir marka ve tabii ki Agabullion'un yeni bir markası daha var. O da AgaKulche. O da yenilikleriyle birlikte İstanbul Jewelry Show'da olacak. Kuyumcu esnaflarımızı çok yakından ilgilendiren gelişmeler var. İşte bunları konuşacağız. AgaBullion'un Perakende Genel Müdür Yardımcısı, sektörümüzün de yakından tanıdığı bir isim Sayın Necmi Korkmaz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Tabii çok sıkı bir hazırlık devam ediyor İstanbul Jewelry Show için ama bu yılda AgaKulche Shop projesiyle birlikte evet, kuyumcularımızla buluşacaksınız. Çok büyük yenilikler getiriyorsunuz sektöre. Ne gibi yenilikler getiriyorsunuz sizden dinlemek isteriz.
Sektör arkadaşlarıma, meslektaşlarıma merhaba tekrar. AgaBullion ana markasının AgaKulche Türkiye içerisindeki ilk faaliyetleri ve ilk projesi. Bu fuara katılım da bu manada ilk fuarımız olacak. Kuyumcularla çok özet anlatayım. Tabii ki bunun detayını fuarımızda bütün meslektaşlarımıza duyurmuş olacağız ama farklı bizim teknoloji altyapımızı kuyumcularımızla yapacağımız ortaklık ve işbirliği çerçevesinde teknolojik altyapımızı onlara açarak kendi ürünlerini hem bölgelerinde hem tüm Türkiye'de pazarlama imkanı sunan ve farklı işbirliklerini içeren çok ciddi ve Türkiye'de ilk defa uygulanacak olan bir proje. Çok da heyecanlıyız. İnşallah sektörümüze, özellikle perakende kısmına çok ciddi bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Şimdi AgaKulche zaten ürünleri web sitesinde satılıyor.
Evet.
Ama e, kuyumcu esnaflarımız bu sisteme dahil olarak kendileri de herhalde bu ürünleri e, satabilecekler. Ayrıca da teslim noktası olacaklar galiba.
Evet. Kendi bölgelerinde teknik olarak şöyle, internetten alım yapan nihai tüketicinin normalde e, ürünü teslim alma süresi Türkiye şartlarında üç gün ortalamadır. Ama bu bizim yeni işbirliğimiz sayesinde isteyen müşteri kendi bölgesindeki AgaKulche Shop dediğimiz bizim işbirliği yaptığımız kuyumculardan gününde teslim alabilecek. Bu tamamen bir yenilik, bir ayrıcalık olarak ön plana çıkacak.
Yani alışverişi internet üzerinden yapacak ama teslimatı aynı gün yakında bulunduğu Aga Shop'tan alabilecek.
Evet.
Tabii bu söylediğiniz gibi artık kargo süresini ortadan tamamen kaldırıyor.
Evet, hem kargo süresini hem kargo ücretini. Yani tabii ki, tabii ki ürünü çok daha uygun fiyata almış olacaktır.
İkisini de ortadan kaldırıyor. E, tabii bir de bu e, ikinci e, bir kısım var. Kuyumcu esnaflarımızı o da çok yakından ilgilendiriyor. Pazar yeri. Zaten AgaKulche Shop'un bir pazar yeri var.
Evet.
Bu pazar yerine de herhalde kuyumcu esnaflarımız dahil olabilecek. Bununla birlikte pek çok da avantaja sahip olabilecekler. Kısaca isterseniz onu da e, anlatalım kuyumcularımıza.
Evet, bu teknoloji altyapısının e, ortaklığa getirmiş olduğu, kuyumculara getirmiş olduğu daha doğrusu bizim partnerlerimize getireceği bir ikinci bir avantaj bu. Bizimle partner olan kuyumcumuz uygun görülen kendi stoğundaki, kendi müşterileri için bulundurmuş olduğu stoğu aynı zamanda bizim teknoloji altyapımızı kullanarak Türkiye'nin her yerindeki e, müşterilere e, gösterme ve satış imkanı elde etmiş olacak. Bu da kuyumcu için çok daha yüksek bir ciro ve satış elde etme imkanı sağlayacağı için kuyumcunun tek başına yapamayacağı bir yatırımı bizim sayemizde, bizim sayemizde demeyelim tabii, işbirliğimiz sayesinde bütün Türkiye'ye satış imkanı sunacaktır.
Tabii burada herhalde sigortayla ilgili de çok önemli tabii son günlerde.
Var, bu, bu, bu işbirliği paketinin e, çok daha farklı kolları var. Çok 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 uyguna diyebileceğimiz şartlarda tüm kuyumcunun ürünlerini ve taşıma, belli bir oranda taşıma sigortasını e, bu işbirliği sayesinde çok uyguna, belki bizim hediye edeceğimiz bir sistem içerisinde ulaşmış olabilecek. Ee, ve bunun gibi birkaç tane daha proje var.
Bunlar çok önemli gelişmeler. Ee, herhalde kuyumcu esnaflarımız e, İstanbul Jewelry Show'da standınıza gelerek bu bilgileri alabilecekler. Siz de çünkü hazırlanıyorsunuz. Hazırlıklar son hızıyla devam ediyor.
Evet, bu sizin sayenizde şunu söylemek istiyorum. Bu bizim ilk fuar katılımımız ve çok ciddi yenilikler, bu ve bunun gibi birkaç tane daha yenilik var. Bunları hem duyurabilmek hem bütün kuyumcu dostlarımızı mutlaka standımıza gelerek detaylı bilgileri elde etmeleri ve bizi ziyaret etmelerinden çok memnun olacağımızı buradan duyurmak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılı bir fuar diliyoruz.
Teşekkür ederim hep beraber.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.